Herkese selam arkadaşlar. Bugün Gaming Lord kanalında çoklu canlı yayın açma platformunu göstereceğim sizlere. Ee, çoklu yayın açma arkadaşlar Twitch'te, YouTube'da, Facebook'ta, DLive'da, e, değişik platformlarda ve daha fazlaki ortamlarda e, aynı anda O B S üzerinden canlı yayın ekranınızı paylaşabiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar Google'ımızı açıyoruz. Buraya Restream yazıyoruz arkadaşlar. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, hesabımızı, çıkışımızı yapalım arkadaşlar şöyle. Buradan arkadaşlar üye oluyorsunuz buraya. Üye olduktan sonra girişimizi yapıyoruz. E, buradan add kanal diyoruz. Mesela Facebook'ta e, sayfalarda veya gruplarda e, canlı yayın yapmak için e, ekstra bir ücret ödemeniz lazım. Bunun e, bir üst versiyonunu satın almanız lazım. O da aylık on dokuz dolara var. Aylık kırk dokuz dolara var. Yani on dokuz dolarlık standart paketi alırsanız e, işinizi görür. Ama e, ben e, Facebook'ta sayfamda, grubumda yayın yapmak istemiyorum. Sadece Twitch, YouTube ve Facebook'ta kendi profilimde ya da DLive'da e, bu ortamlarda yayın yapmak istiyorum derseniz bunu kullanabilirsiniz yani. Ben genelde Facebook profiline artı Twitch, YouTube ve DLive'ı seçiyorum. Bunları seçtikten sonra arkadaşlar buraya kanallarınız geliyor, ekleniyor. Örneğin YouTube'da canlı yayın yapmak istediğim zaman şu butonu açtığım zaman e, buradan YouTube'dan e, canlı yayın başlığını falan ayarlıyorum. Ondan sonra buraya geliyorum. Buradan zaten direkt otomatikman çıkıyor. Aynı şekilde e, şeyde de DLive'da da canlı yayın başlığınızı, kategorinizi oluşturuyorsunuz. E, chatting bölümünde, sohbet bölümünde canlı yayın yapmak istiyorsanız oradan yapıyorsunuz. E, artı Twitch'te de yine başlığınızı ayarlıyorsunuz. Facebook'ta da başlığınızı ayarlıyorsunuz. Ve bunları işaretliyorsunuz arkadaşlar. E, şu an dört yerin anahtarı e, tek kalemde buraya ekleniyor. O B S eklediğiniz canlı yayın anahtarı var ya, YouTube'dan aldığınız, e, DLive'dan, Twitch'ten, Facebook'tan aldığınız canlı yayın akış anahtarı ve U R L'si burada arkadaşlar. Bu U R L'yi kopyalıyoruz. Buradan O B S'imizden ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yayından buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar bunu. Sonra bunun anahtarını gelip buradan kopyalıyoruz. Anahtarımızı da buraya yapıştırıp uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Canlı yayına başlata bastığımız zaman Ee, anında burada zaten offline yazıyor şu anda. Bu direkt online oluyor ve canlı yayının bir ön izlemesi buraya ekleniyor arkadaşlar. YouTube'un e, gecikmesi internetinize göre ve ultra düşük gecikme yaparsanız e, iki saniyedir. Yani iki iki buçuk saniye. Twitch'inki daha kısadır. Yani bir nokta yetmiş beş saniye ya bir buçuk saniye arasında bir oynama farkı var. Facebook'la e, DLive arasında da on saniye gibi bir gecikme farkı var arkadaşlar. Siz bu e, ultra düşük gecikme yaparsanız, YouTube'u iki saniye bir farka indirmeye çalışırsanız bu otomatikmen diğer platformlarda da canlı yayın yaptığınız için e, DLive'da, Twitch'te, Facebook'ta ortaklaşa belli bir zaman aralığını kendisi otomatik ayarlar. Yani DLive on saniye gecikme veriyorsa, YouTube iki saniye gecikme veriyorsa YouTube'un gecikmesi iki saniyeden beş altı saniye çıkar. Yani ortalamasını bunun baz alır. E, artı buradan canlı yayındaki chat'i nasıl görebilirsiniz derseniz şurada chat bölümü var arkadaşlar. Open Browse'dan da yapabilirsiniz ya da e, Restream diye uygulaması var arkadaşlar bunun. Hemen şöyle ben uygulamasını da açayım chat'i. Ben uygulamasını indirdim. Ekstra kullanacağınız bir monitörünüz varsa, bilgisayarınız varsa bunu sürükleyip oraya da atabilirsiniz. Şu anda dört tane platformda canlı yayındayız arkadaşlar mesela. Ee, Gaming Lord adına e, şeyde Twitch'te canlı yayınımız. Artı buradan e, kanalımız var YouTube. YouTube'da tabii başlık ayarlamadığımız için başlıksız görüyor şu anda. Ee, burada DLive var arkadaşlar. Facebook'ta da başlık ayarlamadık. Artı bu göz işaretleri e, o platformlardan kimlerin izlediğini, kaç kişinin izlediğini gösteriyor. Ve bu dört tane canlı yayının e, chat ekranı, sohbet ekranını burada tek platformda birleştiriyor arkadaşlar. Tek sohbet ekranında. Örneğin buradan e, sadece e, şeyde Twitch'teki arkadaşların yani e, mesajlarınızı görmek istiyorsanız buradan yazdığınız mesajı sadece Twitch'e gider. Artı onların mesajlarını görürsünüz. Ya da YouTube'un, DLive'ın ayrı ayrı mesajları. Ya da restream yaparsanız e, yani DLive'dan birisi geldi size mesaj yazdı. O bu ekrana düşerse bu ekrandan Facebook'ta izleyici kişisi de o mesajı buradan görebilir yani. DLive'dan görebilir yani. Bu da bilginiz olsun. Ve bunun arkadaşlar şuradan ayarlar bölümünden oyun içi ayarları da var.
Mesela şu an üstte durma penceresini ben ayarladım. Oyuna girdiğimiz zaman şu ekran üstte kalıyor arkadaşlar. Ve background'ı kapatırsanız bakın sadece burada chat ekranı kaldı. Diğer kısım gitti. Oyun ekranında ben bunu kullanıyorum ve tek monitörle kullanmanızı böyle bu şekilde tavsiye ederim. Artı e, bu programın Türkçesi yok. İngilizce dili var. E, birisi herhangi bir platformdan, Twitch'ten, DLive'dan, YouTube'dan ve Facebook'tan herhangi birisi size bir mesaj yazdığı zaman bu bot onu İngilizce okuyor. Ben bunu açıyorum. Neden? Ee, ekstra ikinci ekrana bakmak zorunda kalmıyorum sürekli birisi yazdım yazmadı mı diye. Birisi mesaj yazdığında zaten İngilizce bot komutu anlatmaya başlıyor yani. Bazı kelimeleri böyle Türkçe'ye de e, dönüştürüyor. Yani bunun güzel yanları var. Yani İngilizce kelime kullansın. Hani en azından birisi yazım yazdı yazmadı mı onu oradan farkına varabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan e, O B S'imizden de yapabilirsiniz bunu. Streamlabs'tan da yapabilirsiniz. Bu bizim için hiç fark etmiyor. E, bu uygulamasını buradan indirebilirsiniz ya da Open Browser'a basarsanız arkadaşlar bunu yeni sekme olarak açabilirsiniz. Chat ekranını buradan da görebilirsiniz. Artı buradan e, analitik kısmından e, verileri görebilirsiniz. E, hangi bölüme, hangi canlı yayına, mesela YouTube'a ya da şuraya filan e, kaç dakikalık canlı yayın vermişsiniz ya da bilgilerini görebilirsiniz. E, buradan izleyicileri görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an canlı yayında olmadığımız için görünmüyor. YouTube'daki izleyiciler bölümünü periyot kısmından buradan görebiliyorsunuz. Burada metrik kısmından hani yüzde kırk artış olmuş. Yani tablo kısmından gösteriyor. Artı burada takvim kısmımız var. Burada takvimden oluşturabiliyorsunuz yapacağınız canlı yayınları filan. Önceden haberini verebiliyorsunuz. Şuradan çıkalım. Ee, canlı yayını başlata basıyorsunuz arkadaşlar. Gerisi zaten kendiliğinden geliyor. Çoklu canlı yayın yapmanın da e, zevki bir başka oluyor. E, yeter ki bitrate oranını biraz az verin arkadaşlar. Mesela iki bin bitrate değil de mesela üç bin bitrate verin arkadaşlar. Uygulaya basın. üç bin bitrate ile dört yerde de internetin hızı güzelse, yani şöyleyse arkadaşlar. Hemen internetimizi test edelim şuradan. Hız testine giriyorsunuz arkadaşlar. Hız testi speed test bölümünden testimizi yapalım. Şu an benim hızıma göre ben size kaç bitrate vermenizi tavsiye edeceğim. Onu göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Benim e, download hızım bu arkadaşlar. İndirme hızım. E, normalde elli megabit arasında bir şey. E, M S'i pingimizi yirmi üç alıyoruz. Şimdi upload hızımıza bakacağız arkadaşlar. Upload hızım da şu anda on dokuz nokta altmış beş çıktı. Genelde yirmi, yirmi beş, yirmi yedi, otuz arasında upload hızım da çıkıyor. Yani bitrate'i ben daha da yüksek verebilirim aslında. Benim için sıkıntı yok ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bitrate'i ne kadar yüksek verirseniz cep telefonundan izleyen arkadaşlar, e, interneti kötü olduğu için, yavaş olduğu için ya da telefonun wireless gücü bir bilgisayarın wireless gücüyle eş orantılı olmadığı için, e, kesilmeler olacak. Bilginiz olsun. O yüzden bitrate'inizi normal bir şekilde verin. Diğer ortamlarda çoklu yayın yapmanızı bu şekilde öneririm arkadaşlar. Aklında takılan bir soru işareti olan varsa arkadaşlar yoruma belirtsin. E, yardımcı olmaya çalışırım. E, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.